Herkese merhaba. Ben Ali Berke Kara, Bilgisayar Mühendisliği ikinci sınıf öğrencisiyim. Bakırçay Üniversitesi'nde okuyorum. Bugün ee, bize verilen ödev baloncuk patlatma, baloncuk bulma ödevi hakkında konuşacağız. Ödevin mantığını size anlatayım öncelikle. Ödev şu şekilde. Mesela kullanıcıdan iki tane veri istiyorum ve birinci verim kaç tane baloncuk olacağı, ikinci verimse e, hangi adım sonraki balonun patlatılacağı e, olacak oluyor. Balonlar sırasıyla patlatılıyor, adım adım yapılıyor ve son bir balon yapılan, kalana kadar bu işlem devam ediyor. Son balon kaldığında ise e, bir nevi küçük çaplı oyunumuz bitmiş oluyor ve e, her adımda bunların e, bilgileri, verileri ekrana yazdırılıyor. Son kalan e, balonun verisi yazdırılıyor. Şimdi benim üç tane sınıfım var. Bir tanesi zaten main fonksiyonumun bulunduğu, diğeri node sınıfımın bulunduğu, üçüncüsü ise bağlı liste, liste listelerimin bulunduğu, fonksiyonların bulunduğu e, sınıfım. Şimdi öncelikle e, fonksiyonlarımın olduğu sınıftan başlayalım isterseniz. Şimdi burada öncelikle bağlı liste adında bir sınıf açtım ve sınıfta node veri tipinde head nesnesini oluşturuyorum ve aynı şekilde tail nesnesini oluşturuyorum ve bunlara null değerlerini atıyorum. Öncelikle bunların değerlerinin olmasını istemiyorum. Daha sonra node ekle fonksiyonum yarattım ve node ekle fonksiyonumun içerisinde node veri tipinde yine eleman nesnesi oluşturuyorum. Şimdi burada öncelikle diyorum ki bir if else kullandım. Neden kullandım anlatacağım zaten. Eğer diyorum head eşit eşitse null'a, yani diyorum head adında bir değişkenim yoksa diyorum, yeni ekleyeceğim eleman hem head'dir hem de tail'dir. Şimdi bunun mantığı ne? Şimdi zaten listeme baktığımda head eşit eşitse null'a benim listemde hiçbir eleman yoktur. Olsaydı zaten null olmazdı. Buraya girmezdi zaten direkt. Şimdi eğer listem boşsa yeni ekleyeceğim eleman tek bir tane oluyor. Yani listemde yeni eklediğim eleman ilk ve tek eleman oluyor. O anlık ilk ve tek eleman oluyor. Yani aynı zamanda hem head oluyor, eklediğim eleman hem head oluyor hem de tail oluyor. Tail nokta next yaptığımda tail'dan sonra head'e gitmesi gerekiyor zaten. Bunu e, E, diziler gibi düşünebiliriz. Zaten dizi bu da. bir, iki, üç, dört diye gittiğinde dörtten sonra tekrar bire dönmesi gerekiyor mesela. Bir daire şeklinde bir döngü düşünebiliriz bunu. E, sonuna gittiğinde tekrar başına gitmesi gerekiyor. Son elemanı tail diye geçiyor. İlk elemansa head diye geçiyor. Tekse zaten e, listemde tek bir tane eleman varsa hem head hem de tail kendisi oluyor zaten. Eğer diyorum listemde head diyorum null'a eşit değilse, yani bu ne demek Türkçesi, e, listemde elemanlar varsa, gireceğim eleman haricinde elemanlar varsa diyorum, eleman nokta next yeni eklediğim elemandan sonra diyorum, sonraki diyorum, e, artık head'dir diyorum. Um, <clears throat> head de diyorum burada artık yeni elemandır diyorum. Tail'dan sonraysa diyorum head'e gidecek diyorum. Şimdi bunun Türkçesi ne? Buna gelelim mealine. Um, burada diyorum ki tail'dan sonraki eleman head'dir. Zaten burada da head'i eleman olarak vermiştik. Yani bir, iki, üç, dört ta, dört elemanla bir dizi düşündüğümüzde ben yeni eleman, yeni ekleyeceğim elemanı getiriyorum, en başa koyuyorum ve diyorum ki birinci sıraya bunu yerleştiriyorum. Otomatikmen diğer dört tanesi bir sıra sağ tarafa kayıyor ve eklediğim elemana diyorum ki artık sen bu listenin head'isin, başısın diyorum. Zaten az önce de bahsettiğim gibi tail'dan sonra e, head gelmesi gerekiyor. Son elemandan sonra yeni eklediğim elemana gelmesi gerekiyor. Yani burada da diyorum ki son elemandan sonra next'lediğimde head'e git. Ki zaten burada da head'i eleman olarak tanımlamıştım. Node ekle fonksiyonumuz bu şekilde çalışıyor. Gelelim diğer fonksiyonumuz olan silme fonksiyonuna. Silme fonksiyonunda yine node veri tipinde bir değişken tanımlıyorum. Değişken nesnesi tanımlıyorum ve değişkene diyorum ki sen head, head'sin. Şimdi burada bir while döngüsü kurdum ve while döngüsünün e, mantığını şimdi daha iyi kavrayacağız zaten. Değişken nokta next yaptığımda while döngüsünü sürekli döndür, dönder. Eğer diyorum değişken değişkene eşit olduğu an, değişke, değişkenin next'i değişkene eşit olduğu an sen diyorum buradan çık. Değişken değişkene eşit değilse bunu dönder. Bu ne demek oluyor? Şimdi bahsettiğimiz gibi, ilk videonun başında bahsettiğimiz gibi mantık şu şekildeydi. dört tane elemanım varsa, dört tane baloncuğum varsa üç tane silinecek, son baloncuğum kalacak. Bu son baloncuğu arıyorum ve son baloncuğu silmek istemiyorum. İşte bu yüzden değişken, değişkenin bir sonraki e, elemanı eğer değişkene eşitse buradan çık diyorum. Onu silme diyorum. İşte burada zaten e, silme fonksiyonum bitmiş oluyor. Çünkü bir tane eleman kaldı ve son elemanım, son baloncuğum olan e, o balon kaldı. Artık buradan çıkmış oluyoruz. Şimdi e, son eleman kalmadı diyelim. Başlangıçta while'ın içinde bir tane for döngüsü yarattım ve for döngüsüne dedim ki m'inci balonun patlamasını istiyorum ya. M'inci balonun patlamasını, üçüncü balonun patlamasını istiyorsam iki tane eleman atlamam gerekiyor. Bu yüzden m eksi bir diyorum ve diyorum ki değişken eşittir değişken nokta next. Yani atla diyorum. İki tane atla. Bir tane atladı, bir daha geldi, bir tane daha atladı. Sonra diyorum ki değişken nokta next'in datası diyorum. Değişken nokta next'in datası. Ee, mesela ikinci balona geldi burada ve buradan çıktıktan sonra diyorum ki üçüncü elemanın datası diyorum. Üçüncü elemanın, yani baloncuğun numarası silinen balon numarasıdır diyorum. Sonra da diyorum ki de değişken nokta next eşittir değişken nokta next next. Yani bu ne demek oluyor? İkinci elemanım artık diğer bir eleman oluyor burada. Sonrasındaysa e, while, e, while fonksiyonundan çıktığındaysa zaten az önce bahsettiğimiz gibi son balon kaldığında da while döngüsünden çıkıyor ve diyor ki son balon numarası değişken nokta data'dır. Çünkü while döngüsünde çıktığında tek bir tane eleman kalıyor. Yani bu da zaten değişkenimiz oluyor. Değişkenin içindeki data da diyor. Değişkenin içindeki data da e, son balonun datasıdır. Son balon atıyorum dört numaraysa e, datası dört oluyor zaten. E, dördü yazdırıyor buraya. Şimdi e, bunların hepsini zaten yazdır fonksiyonuyla yapıyoruz ve e, yazdır fonksiyonun içine girdiğimizde direkt zaten bizi bir if else blokları karşılıyor. Şimdi burada diyorum ki if if diyorum, eğer diyorum head eşit eşitse null'a, eğer diyorum head e, head diye bir elemanım yoksa, head diye bir şey yoksa diyorum zaten liste boştur. Önce bunu bir yazdır diyorum. Eğer diyorum liste boş değilse, else liste boş değilse node temp diyorum. Temp diye bir değişken. Yine node veri tipinde temp e, nesnesini oluşturuyorum ve diyorum ki temp artık sen head'sin. Daha sonrasında head'in datasını, yani birinci elemanımın datasını ben buraya yazdırıyorum. Daha sonrasında diyorum ki tail'e gidene kadar, tail'e e, tail'a eşit olmadığı sürece Ee, temp'i sürekli next'liyorum. Temp'i next'liyorum ve tail'a geldiği an dışarı çıkıyor ve artık zaten tail'ımın son elemanımın numarasını buluyor. Fonksiyonlarım bu şekilde. Zaten tahmin edeceğiniz gibi burada oluşturduğum fonksiyonları da main bloğumun içerisinde çağırıyorum. Burada diyorum ki m ve n adında iki tane değişken istiyorum. N değeri baloncuk sırası, e, baloncuk sayısı, m değeri ise baloncukların hangi aralıklarla atlanacağı e, ifade ediyor. Burada zaten kullanıcıdan scanner, e, burada scanner nesnesini oluşturup burada scanner e, fonksiyonuyla kullanıcıdan sayılarımı alıyorum. Daha sonrasında e, for döngüsünü oluşturuyorum ve e, eklemek istediğim elemanları tek tek buraya ekliyorum. Ekledikten sonra ise liste yazdır ve en sonunda ise listeleri sürekli yazdırıyor zaten eklediğim elemanları. En sonunda ise liste silme elemanımı çağırıyorum ve tek tek beş balonsa dört tanesini silip sonuncu balonu e, bırakıyor ve sonuncu balonun numarasını, datasını bizlere veriyor. İsterseniz deneyelim. Şimdi buraya geldim ve n değerini giriniz dedi. N değeri benim bildiğiniz gibi baloncuk sayımı ifade ediyordu. dört değerini girdim. Benim dört tane baloncuğum olsun diyor. Sonra diyorum ki m değerini giriniz. Hangi aralıklarla atlansın? Hangi balon patlasın? Baştan başladıktan sonra. Diyorum ki başlasın abi, benim fonksiyonum başlasın. İkinci elemanım sürekli silinsin. Şimdi baştan başladığında ikinci elemanım silindiğinde iki gidiyor, geriye kalıyor üç tane. Ve üç taneden kaldığı yerden devam ede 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 bunun bir tane kalması gerekiyor. Enter'ladığımda zaten burada tek tek görüyoruz. Bir head datası bir, tail datası dört. Silinen balon numarası önce iki silinmiş, sonra üç silinmiş, sonra dört silinmiş ve son bir tane balon kaldığı an sistemim durmuş, programım durmuş ve son balon numarasını ekrana yazdırmış. Ödevim bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler diliyorum.